Yine bir Ramazan-ı Şerif bayramımıza geldik. Bugün Arefe günü. Yani Arefe günü kabir ziyaretlerimizi yapıyoruz. Tanıdığımız ve tanımadığımız bütün herkese dualarımızı ediyoruz. Niye? Cenab-ı Allah birbirinize dua edin diyor. Biz de bugün veya yarın bir başka zaman biz de burada olacağız. Bize de dua eden olacaklar. Şimdi tutmuş CHP'si, İYİ Partisi, HDP'si vesaire. Ne diyor? Yıkacağız, yıkacağız, yıkacağız. Hiç yapacağız kelimeleri yok. 100 yıldır bu yazıyı bizden uzak tuttunuz. 100 yıldır bu yazıyı bizden uzak tuttunuz. Bu yazıyı okuyanları, anlatanları hapse kattınız. Bu fesi giyenleri astınız. 15 Mayıs artık da bizim günümüz olacak. Osmanlı artık geri geliyor. Siz hazır olun. Osmanlı da yıkmaya değil, Osmanlı her zamanki gibi yapmaya geliyor. Siz korkmayın. Geri düşünceliler, korkmayın. Osmanlı düşüncelisi sizi de eğitecek. Sizi de yardım edeceğiz. Neden? Sizi o kötü düşüncelerden kurtaracağız. O yüzden bırakın da bizim fesimize, yazımıza, Kur'an-ı Kerim'imize karışmayın.